Photoshop Magazin, fotoğraf dünyasını yakından takip edenler için geliyor. Bize biraz Photoshop Magazin'den bahseder misiniz?
Tabii ki Photoshop Magazin Türkiye'de genel olarak e, grafik tasarım dünyasını, dağınık olan grafik tasarım dünyasını bir araya getirmek ve bir community oluşturmak adına kuruldu. E, biliyorsunuz son zamanlarda cep telefonları da çok yüksek çözünürlüklü fotoğraflar çıkarmaya başladı ve hepimizin hayatında Photoshop e, kelimesi belirginleşti. Herkes daha fazla Photoshop kullanmaya başladı. E, bu anlamda biz de Photoshop kullanan herkesi bir araya getirelim. Özellikle üniversite öğrencileri e, böyle bir talebi vardı onların. E, onların da okuyabileceği, eğitim de veren bir dergi olsun istedik ve e, bu projeyle yola çıktık. E, çok da hızlı bir şekilde hedeflerimize ulaştık ilk senede. E, şimdi üçüncü senemizdeyiz. Yine aynı şekilde Photoshop ve Adobe'nin tüm programlarının anlatımlarıyla e, dergimizi oluşturuyoruz. E, kullanıcıların portfolyolarını e, mutlaka dergide yer veriyoruz. E, aynı şekilde bir internet portalımız var. Burada da yine e, yarışmalar yapıyoruz, tasarım yarışmalarıyla. Türkiye'deki grafik tasarımcıları bir araya toplayabilmeye çalışıyoruz. Ve e, bu yolda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum.
Şimdi kimileri Photoshop'u ve hobi amaçlı kullanıyor, kimileri profesyonel amaçlı kullanıyor. Bu Photoshop kullanarak para kazanan insanlar da var. Sizin faydalarınız nelerdir her iki gruba da?
E, biz aslında iki gruba da hitap ediyoruz diyebilirim. Yani e, hobi olarak kullananlar da açıp e, Photoshop'un bazı eklentilerini okuyabiliyorlar ve e, bizim dergimiz üzerinden kendilerini geliştirebiliyorlar ama e, biliyorsunuz çok hızlı bir şekilde dijital fotoğraf dünyamıza girdi ve e, özellikle Anadolu tarafında e, hemen hemen her sokakta bir fotoğrafçı var ve bunların e, dijitale entegre olmasına e, büyük katkı sağladık. Onlar, e, o fotoğrafçılar Photoshop'u bizim üzerimizden öğrendi ve aynı şekilde yoğun olarak takip ediyorlar. E, söylediğiniz gibi bu işten para kazanan insanlar ve e, Photoshop Magazin dergisini takip ederek e, kendilerini güncel tutuyorlar ve e, programdaki tüm yenilikleri bizim üzerimizden öğreniyorlar. E, bu anlamda onlara yardımcı oluyoruz. Artı e, çok genç bir kitlemiz var. Üniversite öğrencileri, e, Photoshop'la hobi olarak uğraşan veya e, yine bahsettiğiniz gibi e, meslek olarak bu işi yapanlar. E,
Bir de ders olarak da veriliyor şimdi. Photoshop dersleri üniversitelerde de verilmeye başladı. Yani tasarım dersleri adı altında artık Photoshop ya da işte grafik dersleri adı altında Photoshop dersleri veriliyor artık ve birçok üniversitede bilgisayar bölümüyle ilgili olsun, tasarım bölümüyle ilgili olsun hep Photoshop dersleri veriliyor.
kesinlikle, kesinlikle.
O öğrenciler de demek ki sizlerin dergi, sizin derginizi alıp böyle size okuyorlar.
Evet, yavaş yavaş e, üniversitelerle de ortak e, projeler yapmaya başlayacağız yeni dönemde e, ki bunlara e, başladık da e, kütüphanelere gireceğiz. E, dediğim gibi çünkü eğitim olarak da sizin de bahsettiğiniz gibi e, Photoshop verilmeye başlandı artık ve e, gittikçe daha büyük bir marka oluyor. Bu anlamda da e, Önümüzün açık olduğunu söyleyebilirim. Daha da ileride yeni projelerle, e, üniversitelerle ve gençlerle bir araya geleceğiz. Zaten şu anda da e, sitemizde devamlı yürüttüğümüz koşan yarışmalar var. E, çok büyük ilgi görüyor bunlar, manipülasyon yarışmaları. E, aynı zamanda portfolyo e, tarafı sitemizde oldukça aktif ve gelen portfolyoları yine değerlendirip mutlaka her ay e, dergimizde yayınlıyoruz e, seçtiğimiz portfolyoları ve bu da e, ilgilenen profesyonel veya e, hobi olarak ilgilenen herkesin ilgisini çekiyor.
Japonya'daki